Merhaba arkadaşlar. Bugün Mışıl Çocuğun kuaför salonunda saç yapıyoruz. Bugünkü konuğumuz Pıtırcık. Hoş geldin Pıtırcık. Merhaba Mışıl, nasılsın? İyiyim Pıtırcık, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Peki, şimdi saçlarını yapmaya başlayalım. Saçında hangi rengi kullanmamı istersin Pıtırcık? Bilmiyorum ki. Sizin zevkinize güveniyorum. Siz ne yaparsanız o olsun. Ama bence tenim açık renk olduğu için açık renkler daha güzel olacaktır. Tamam Pıtırcık. O zaman sen şimdi tercihi bana bırak. Ben senin saçlarını çok güzel bir hale getireceğim. Sen hiç merak etme. Şimdi Pıtırcık için güzel bir renk seçelim. Ne seçelim, ne seçelim? Bence pembeyi seçelim. Pembe, sarı ve mavi. Evet. Açalım kutumuzu. Pıtırcık için biraz saç çıkartalım. En sevdiğimiz saç rengi. Evet. Hatta biraz daha alalım. Güzel makinemize malzememizi yerleştirelim.
Nasıl Pıtırcık, yerin rahat mı? Keyfin yerinde mi? Evet Mışıl, çok teşekkür ederim. Keyfim yerinde. Harika. O zaman şimdi Pıtırcığın saçlarını çıkartmaya başlayalım. Malzememiz biraz az geldi galiba. Bir saniye lütfen. Pıtırcığın saçları için. Evet, Pıtırcık için. Pıtırcık, bir şey içer misin? Hayır Mışıl, teşekkür ederim. Rica ederim tatlım. Şimdi hemen bakalım. Evet, iyice dolduralım. Evet. Pıtırcığın saçları çıkmaya başladı. Evet Pıtırcık, çok güzel oluyor saçların. Evet. Biraz daha yapalım. Biraz daha ekleyelim. Saçlarının rengi çok güzel olacak Pıtırcık, bayılacaksın. Hey, ben de öyle düşünüyorum. Ben de çok mutluyum şu anda göründüğü kadarıyla. Evet tatlım. Şimdi hatta bunun içine biraz daha renkler ekleyelim. Çok güzel bir kombinasyon olsun. Bence bunun yanına biraz daha kırmızılı ekleyelim. Evet, harika renkler. Harika renkler. Çok güzel bir kombinasyon olacak. Uyumu harika olacak. Evet. İyice ekleyelim. Biraz daha ekleyelim. Evet, şimdi tekrar saç için işleme geçelim. Ah, bazen kuaförde sıkılıyorum. Evet, sana katılıyorum. Herkes bazen kuaförde sıkılabilir. Evet. Ama sonuca bayılacaksın. Bana güven. Woohoo! Ne kadar güzel renkler çıkmaya başladı. İnanmıyorum. Çok güzel saçlar. Hem de kıvır kıvır oldular. Harika. Bayılıyorum bu saç rengine. Bakalım, evet, devam edelim.
Çok güzel upuzun saçların olacak. Harika saçlar. Harika. Evet. Şimdi bir bakalım. Pıtırcık ne dersin? Çok uzun bir saç mı istersin yoksa biraz kısa saç mı istersin? Uzun saçla uğraşmak zor oluyor. Bence biraz kısa kalabilir Mışıl. Tamam o zaman. Şimdilik o zaman böyle güzel. Bu kadar bence yeterli. Bakalım. Evet, harika oldun. Şimdi biraz saçlarını düzeltelim. Evet. Makasımızı alalım. Saçlarını biraz uçlarından keselim. Çünkü biçimli görünmesini isterim. Evet, şöyle biraz dönelim. Evet, saçlarımızı kestik. Biraz da bu taraftan keselim. Uçlarından keselim ki saçlarımız sağlıklı uzasınlar. Peki Pıtırcık, ben bir iki daha süsleme yapmak istiyorum. Ne dersin? Bayılırım. Oley o zaman, tamamdır. Şimdi bir de saçların için birkaç tane örgü yapalım. Birkaç örgü modeline bayılacaksın. Fazla saçları şuraya çekelim. Elimizin altında kalmasın. Bence örgülerde yeşil olabilir. Evet. Şöyle yapalım. İki tane kısa örgü yapmayı düşünüyorum. Birkaç tane de örgü yapmak istedim. Örgü aparatımızı alalım. Ve birkaç tane de örgü yapalım. Bayılacaksın sen buna. Evet. Kendime bile yapmayı düşündüm şu anda. Çok güzel oldular. Harika. Şimdi örgüleri alalım. Saçlarını takalım. Evet.
Renk uyumuna bayıldım. Evet. Şimdi bunları da biraz keselim ve düzeltelim. O zaten tam olmuş. Evet. Ne dersin Pıtırcık? Bence bu işlem yeterli mi? Aynaya bakmak ister misin? İsterim. Bak bakalım Pıtırcık nasıl olmuş? Bayıldım Mışıl. Harika olmuş. Ellerine sağlık. Bayıldım, bayıldım. Evet Pıtırcık, ben de çok beğendim. Hatta şöyle yapalım. Bugünlük böyle kalsın. Bugünlük böyle bir tadını çıkart. Yarın yine gel. Bu sefer de başka modeller yaparız. Bigudi yaparız. Farklı şekillerde saçlarını çıkartırız. Belki perma yaparız. Belki yine örgü yaparız. Her şeyimiz var. Hatta maşamız bile var. Saçına maşa bile yaparız. Seni yarın tekrar bekliyorum. Tamam mı Pıtırcık? Tamam Mışıl. Görüşmek üzere Pıtırcık. Hoşça kal.